Abi delireceğim. Bir dakika arkadaşlar, bu nasıl çalışıyor? Bu nasıl çalışıyor? He, bu şeymiş ya. Kanka bak, senin canını yakmak istemiyorum. Yaklaşma öyle de. Senin canını yakmak istemiyorum bak. Bas git. O zaman asabımı bozma. Ha, ne yaparsın öyle? An, ne yaparsın lan? Ha? Ha, ne yaparsın? Bunu yaparım. Defol git diyorum bak. Canını, canını yakmıyorum. Canını yakmıyorum. Canını yak. Bu, bu canını yakmıyorum. Adam ol oğlum. Sen benim kim olduğumu da bilmiyorsun. Oğlum ben senin ecelin... Lan yürü git. İki büklüm yaparım seni, adam ol. Oha bu ne? Ya benim. Oh. Git sen de ya. Uğraşamam. Sen ne yaptın haberine? Takım. <laughs> Lan. Oğlum ben böyle başını yıkmazsam benim adım da P U B G olmasın. Evet, tüm canavarları çağırayım da görsen. Çağır lan. Selamünaleyküm. Daha çok var arkadaşlarım ama onlar zaten silindi ve onların götü yanlışlıkla sildiğim için. Evet ya, o biraz sıkıntı oldu. <laughs> Dur, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Arkadaşlar burada el hareketi ne demek e, bilmiyorsanız yine YouTube'a Borolo yazın. E, yani sonuna o harfi yükleyin, e, koyun. Borolo yazın ya, sesli mesaj yapın. Borolo yazın, orada bir kanal çıkacak zaten karşınıza, hemen bir kanal çıkacak, Minecraft videoları çekiyor. O sürekli o adam sürekli el hareketi diyor böyle, elini kaldırıp yıldırım çarptırıyor falan, şimşek çarptırıyor Minecraft'ta da. Ya bu he, burası kalmış. Tamam. Neyse, bir iki üç yapalım. El hareketi, el hareketi, el hareketi. Uy, beton çarpıyor. Allah. Ekber. Bir dakika, tutmayın küçük enişteyi. Tutmayın küçük enişteyi. Oh. Bu birazcık sert mi oldu? Lan sen ne yapıyorsun arkamda?
İki tane meteor çarptırsam ne olur? Öyle bir şey olmazdı, sadece oyunun silinir. Yani o kadar çöker ki oyun gider. Dur şunu öldüreyim, bu ne ya? Eşek. Ay. Oh be. Lan. Beyler bakın şimdi ne yapacağım. Ne yapacaksın kanka? İzle gör. Kanka herhalde dediğimi yapacaksın. Hayır. Düşündüğümü yapacaksın değil mi? Hayır kanka. Kanka sen gerizekalı mısın? Ha kanka. Mega kuç. <laughs> Oğlum çok eğlenceli bunu döndürmek. Motherfucker. Tuyay tumuk. <laughs> Vallahi ana bak bir şey çıktı. Bum çikitamış. Bum çikita. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan şişeyi bırak. Bırak şişeyi. Lan oğlum. Bırak şişeyi. Kanka çok eğlenceli. Ne yapsana. Tamam kanka. Bir, iki, üç. Kanka alttan vurdun değil mi? Aynen aynen. Kanka kanka bu sefer şey yapabilir misin? Oha kanka hayır. O kanka hayır. Kanka hayır bak gider oyun. Kanka oyun gider. Ya yok bir şey olmaz. Kanka bazuka. Herhalde düşündüğümü yapacaksın kanka. Evet tam da düşündüğünü yapacağım. İh ah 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 ah. Ee, kanka hayır. Kanka sakın. Kanka sakın. Kanka sakın. Oha kanka. Kanka hayır bak oturmayı açma bari. Şey. Kanka onu da açacağım maalesef. Bu işler böyle.
Kanka bad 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 kanka bad adam ölmesin. Kanka bad bad bad. Kanka body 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 niye diyorsun? Body yok oyunda. Body diye bir şey yok. Yok lan. Delirttiniz lan beni. Hızını dokuz yüz yapalım. Yok. Bir dakika ya af. Af ne? Oğlum af ne? Tamam. bir, iki, üç, dört. Kanka oyunun ağzına sıçtı. Oha gemi oldu. Lan Roblox'taki gemi o yapma oyunu. Hayır. Kanka bize, oha biz zaten öldük. Kanka. Kanka bize geliyor. Kanka bize geliyor. E bize Allah'tan kimse yoktu. Oğlum ben öldüm zaten ya. Bak. Oğlum kolum kaldı orada. Oğlum ben de pişmiş tavuk öldüm. Hangi biz ölmedik. Bir de gece bakalım. Burası yanıyor. Lan yanıyordu ya burası. He yanmaz. Of çok güzel. Ah bak yanıyor. Oy çok güzel. Arkadaşlar değil mi? Çok güzel değil mi? Uhuhu. Imperaxis this come on you dun dun dun. Dun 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 dun. Arkadaşlar Climate yükleyemiyorum. Hmm. Bir dakika oğlum. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben şey yükleyemiyorum abi. Ee, neydi ya? Scope One Way var ya hani arkadaşlar. Ben onun hilesini yüklemiyorum. Onun hilesini yüklemek için Prime, Prime Mod yüklemem lazım. Arkadaşlar. Aa, öyle. Maalesef. Arkadaşlar bu arada ben niye... Ne tam bay bay arkadaşlar. Bir dakika oğlum ben değişik şeyler oluyor. Değişik şeyler oluyor ve oyunda arkadaşlar sesim birazcık güzel geldi mi yani? Çok gidiyordu sesim. Neyse arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. O zaman görüşürüz. Saçma video oluyor arkadaşlar. Neyse. Yarın güzel bir video gelir.